Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyundaki Brawl Pass Plus'ı satın alacağız. Şu an gördüğünüz gibi Brawl Pass'in gitmesine bir gün on beş saat var. Ben de gitmesine az bir süre kala Brawl Pass'i satın alacağım. Burada Brawl Pass alınca sonuna kadar geleceğiz ve bütün ödülleri toplayacağız bir anda. Çok iyi bir eğlenceli bir video olacak bence. Ben hemen Brawl Pass Plus'ı satın alıp geliyorum. Brawl Pass Plus'ımız geldi, şu anda teslim edildi bize. Supercell Store'dan aldım daha çok ilerleme kaydetmek için. Şu an gelmiş olması lazım. Evet, Brawl Pass Plus'ımız gelmiş. Ama bu Brawl Pass Plus'ı etkinleştirmeden önce kanala hala abone değilsen abone olmayı unutma. O zaman ben bu Brawl Pass'i etkinleştiriyorum. Ve Brawl Pass'imiz etkinleştirildi. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şöyle en baştan ödülleri toplayarak başlayayım ben isterseniz. Sıfırıncı kademeye geldik. Şimdi buradan ödülleri toplamaya başlıyoruz. Mücevherler, oyuncu rozeti, kredileri almıyoruz, yeni karaktere bekletiyoruz. Mücevher, altın, mücevher, elmaslar çok önemli benim için. <coughs> Alkış emojisi, güç puanları da iyi. Mücevher, emoji, altın, mücevher. Bunlar çok önemli şeyler değil ama toplayalım yine. Elmaslar. Belki bu videoda bir kostüm alırız, belli olmaz. Dükkanda güzel kostümler var. Bomb sprey. Kullanacağımı düşünmüyorum. yüz mücevher. Bakalım kaç tane elmasımız olacak. Altınlar çok önemli. Karakter maxlamak için. Kalp yapan rozet. Elmaslar. Bunlar önemli değil ya. Önemli olan şu skinleri alalım. Mücevher. Evet, şu an skinlere geldik herhalde. Şunu da alayım. Make isimli oyuncu simgesi. Bunu da kullanmam. Şimdi burada yüz krediyi en son alalım kostümleri. Şu ödülleri bir alalım. Aynen, şu alttakileri de açayım ben. Destansı. Emoji. Güzel. Efsanevi de sonda açacağım. Şimdi şurada yüz krediyi açayım ben. Buradan bin altın şu kostümlerin bölmesini açalım. Şu an burada gördüğünüz gibi üç tane kostümümüz var. Şöyle kapak fotoğrafı alayım ben.
Şimdi şuradan ilk önce pembe kostümü alarak başlayayım. Yeni kostümümüz, üç tane kostüm alıyoruz. Adaletsizlik düşmanı Bibi. Devam. Mavi renkli olanı. Erdem düşmanı Bibi. Ve son olarak buradan en güzel renk seçeneği olan bence ana rengi. Bu gayet güzel gözüküyor. Siyah kırmızı yakışmış. Adalet düşmanı Bibi. Oyuncu ismi ve rozette bu şekilde. Şimdi buradan oyuncu ünvanını alalım. Süper kahraman ünvanı. Efsanevi en son açacağım. Oranı hiç düşürmeye gerek yok. Bakalım bir tane efsanevi çıkarırsak iyi olur şuradan. Süper Ender. Hadi bir efsanevi. Sağ göz, sol göz, ağız, orta, Süper Ender. Ve evet, şu an en son olarak efsanevi kaldı sadece. Efsanevi stratejisini açmadan önce kanala tekrardan abone olmanızı hatırlatıyorum. O zaman efsaneviyi açalım sizlerle. Tıkladım. İnşallah şuradan bana bir kostüm verirsin. Açtım. Evet. El Mayordomo geldi. El Primo'nun güzel skinlerinden bir tanesi. Devam basalım çünkü El Primo'da güzel kostümler var bende. Ve evet, şu an Brawl Pass'in tamamını toplamış bulunmaktayız. Kredileri almıyorum. Burada görev vardı ya bir sürü. Niye o kadar az verdi anlamadım. Her neyse. yirmi tane ödül var diyor. Ne var ya yirmi tane? Neyse boş ver. Şimdi dükkanda burada ücretsiz hediye vermiş. İlk defa görüyorum. Açayım bari şunu. Bir şey çıkmayacak. İyi izleyin. Sol göz, aşağı yukarı, sağ. Olmadı. Yine Süper Ender. Görüyorsunuz burada harika kostümler var. Anka Crow'u alamayacağım. Param yok o kadar şu an. yüz kırk dokuz yerine kırk dokuza düşmüş altın Ekobi, alınabilir. Burada e-spor kostümleri var. Bunlar da güzel kostümler aslında ama. Mesela bu çok güzel skin. Ama pahalı ya biraz. Ben daha ucuz bir şey almak istiyorum. Ya da almasam mı ya? Ben bir şey almayacağım. Belki güzel indirimli kostümler gelir. Aldığımız kostüm deneyeceğiz ama katalogdan kaç destansı kostüm olmuş bakayım. yüz dokuz tane destansı kostümümüz olmuş. Bayağı iyi. Şimdi El Primo kostüm çıkmıştı, ona bir bakalım.
El Primo'da kaç tane kostüm oldu bak görüyorsunuz. Kullanmam yani. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane El Primo kostüm var bende yani. En güzeli de bu bence ya. Çünkü değerli baya. Her neyse bizim için önemli olan bu değil. Bibi kostümünü deneyeceğiz biz bu videoda. Bibi'm de altın üç gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi Bibi'de sadece bu ikisi vardı. Bunlar da kötü kostümler. Bir de bu varmış ama hepsi çok kötü. İyi ki almışım Brawl Pass Plus'ı. Şöyle emojisini de koyayım. Bibi ile bir maça girelim ama şu ünvanı da değiştireyim, aldığımız belli olsun yani. Süper kahraman. O zaman bir maça geçelim ya. Oynayalım bir tur. Evet başlıyoruz maçımıza. bin yüz kupada Bibi ile tek hesaplaşma girelim. Şu kostümün dış görünüşüne bakar mısınız ya? Çok iyi kostüm bence. Efektleri de çok iyi. Yani süresi az kaldı ama almadıysanız alın bence. Şöyle adam arayalım biz. Hadi be buradan çıkaydı iyiydi. Neyse biz şu kutuyu alalım. Genci gel buraya, kaçamazsın. Ultili Shelly'e devam hemen. Neyse biz konumuzu konumumuzu koruyalım burada. Bibi'ye bak direkt attı. Ana direkt öldük lan. Bibi'nin ultisini atmasını hiç beklemiyordum ha. Direkt attı ultiyi. Değişik bir oyuncu. Neyse zaten sezon bitecek. Eksi yesek de önemli değil. Artı almadan bitirmeyeceğim videoyu. Bir daha başlıyorum. Başladık ikinci maçımıza. Rakiplerimiz yine sağlam. Şu iki yükü bana salın. Frank varmış. Şimdi Stu'ya ulti verirsek bizi çok rahat keser. Kaçıyorum ben. Telefon kastı bismillah. Bu kırılıyor mu ya? Kırılıyormuş. Bir saniye arkadaşlar. Hadi. Öldürdük. Aksesuar bastım. Ulan var ya ekrana bakmadan öldürdüm ha. Çakal gelmiş.
Spike gel takım olak. Ya bir kostümü deneyeceğiz. Ulti verin bana. Ultisini göstermem lazım sizlere. Su kardeşim git buradan. Spike yapıştır oğlum Stu'ya. İçinden geçtiler onun. Burada hakkı rahmetimize kavuştuk. Neyse ya, ben eğitim arenasında göstereyim size ultisini falan. Yani ulti doldurtmadılar adam. Bir daha haritada uygun değil Bibi için. Yani baksanıza apaçık harita. Ben size denemem arasında bir göstereyim. Detaylı bir şekilde göstereyim. Bakın böyle mavimsi siyahımsı bir şey çıkıyor. Güzel gözüküyor. Ultisine bakıyoruz. Ay bu ultisi çok iyi bunun ya. Şuna bak, bu nasıl bir top abi. Bir daha atalım. Çok iyi. Yani dört yüz liraya sadece bu üç kostümü getirseler yine alınır ama çok karlı bir alışveriş oldu bence. Her neyse. Şurada yirmi altı diyor ya. Oyun sonradan Star Hediyesi mi verdi yoksa bize? Aa, altı tane Star Hediyesi vermiş lan. Açalım hemen şunları. Hazır video kapanışında. Destansı. Bir efsanevi ver be. Sağ göz. Yok abi, taktik maktik işlemiyor ya. Gizemli ver ver de be. Yok. Hadi bundan ver. Yok arkadaşlar, bundan da vermedi. Her neyse, sorun yok. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.